Merhabalar sevgili arkadaşlar. İşletme İlkeleri programının bundan önceki programlarında işletmelerden bahsettik, faaliyetlerinden, etik ve sosyal sorumluluklarından bahsettik. Şimdi sıra geldi, tamam işletme var ama acaba biz bu işletmeleri nasıl kuruyoruz, nasıl büyüyoruz gibi konuları ele almaya. Birçoğumuz aslında kendi işimizi kurup kendi patronumuz olmayı çok isteriz. Aslında hayalimiz budur. Ama nereden başlayacağımızı, ne gibi aşamaları takip etmek gerektiğini birçoğumuz bilmemekteyiz. Aslında işletmeyi kuran kişiye girişimci denildiğinden bile bir haberiz. Girişimci, bir fikri olan, bu fikri gerçekleştirebilmek için yeterli sermayeye sahip olan ve bu sermayeyi nasıl kullanabileceğini, nerelerde kullanabileceğini, yeterli riski alıp alamayacağını bilebilen kişidir. Yani aslında işletme kurma, girişimcinin fikriyle başlayan bir süreçtir. Peki işletme kurarken nasıl bir süreç izlenmelidir? Grafikte de gördüğümüz gibi ilk önce bir yatırım düşüncesi olacak. Yani girişimcinin bir fikri olacak. Ya ben bir üretim işletmesi kurmak istiyorum. Ben bir hizmet işletmesi kurmak istiyorum. Ben uluslararası bir işletme kurmak istiyorum. Tamam, bir fikir var. Ama bu fikir acaba doğru mu? Uygun yatırım alanı mı? Bir proje kurulup, bir ön araştırma yapılıp bunun araştırılması lazım arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler vardır ki ülkenin yasaları engelleyebilir. Karşımıza pat diye yapılamaz diye bir şey çıkabilir. Ya da üretmek istediğimiz ya da ticaretini yapmak istediğimiz şeyler ülkemizde olmayabilir. Kısıtlı gelebilir. Ya da sermayemiz yetmeyebilir. O yüzden uygun yatırım alanının seçimi yapılırken bir türlü bir araştırma yapılmak zorunda. Bu araştırma yapıldıktan sonra yapılabilirlik araştırması içerisine girilmeli. Acaba ekonomik durum iyi mi? Bu ne demek? Ya tamam gideceğim kuracağım ama mesela şu anda Düşünün, dünyanın bazı yerlerinde savaş durumu var. Gidip o savaş durumu olan bir yerde işletmenin kurulması gerçekten bizi ekonomik yönden hem zorlayacak hem de belki hiç başlamadan bitmemize sebep olacaktır. O yüzden ekonomik durum derken ülkenin ekonomik durumunu araştırmak zorundayız. Kendi ekonomik durumumuzun yanı sıra ülkenin, kuracağımız ülkenin, işletmeyi kuracağımız ülkenin ekonomik durumu da çok önemlidir. Teknik kısımlara baktığımızda hangi makineler kullanılacak? Hangi teknoloji kullanılacak? Makine kullanmak zorunda mıyız? Teknoloji kullanmak zorunda mıyız? Onların da bir araştırması yapılmak zorunda. Sonra finansal duruma bakıyoruz. Tamam, girişimcinin yeterli sermayesi var ama belli bir yerde belki yetmeyecek. O yüzden aşama aşama bunlar planlanmalı. Ve diyelim ki para bitti. Kimden borç alınacak? Bankadan mı? Yoksa tanıdığımız birinden mi? Ya da paramız sonuna kadar bizi götürecek mi? Yasal, dediğim gibi, yasal faktörler çok önemli. Bazı ülkelerde bazı şeyler yasalken bazı ülkelerde olmayabilir. O yüzden bir işletme kurmadan önce buna da dikkat etmek lazım. Ve örgütsel açıdan baktığımızda acaba örgütte kimler olacak? Ne tür bir kültürü, ne tür bir yapıyı izlemeliyiz? Bütün bunlara karar vermemiz gereken aşama yapılabilirlik araştırmasıdır. Sonra tamam, bütün her şeyi tamamladık, yaşasın. Ama bunu bir rapora dökmek gerekiyor. Çünkü girişimciye sunulurken girişimci bunu isteyecektir. Bir rapor. Bu raporda olumlu şeyler de yer almalı, olumsuz faktörler de yer almalı arkadaşlar. Sonra da yatırımı değerlendirme kısmına geliyoruz. Acaba bu yapılabilirlik raporundan sonra yapabilecek miyiz? İşletmeyi kurabilecek miyiz? Kuramayacak mıyız? Eğer kuramıyorsak başka yatırımlara yönelip tekrar en baştaki uygun yatırım alanı seçimine geri döneriz. Yok eğer yatırım değerleme süper gittiyse artık yatırım kararı alınır. Yani işletme kurulacak. Bir iş planı yapılır. Ne zaman kurulacak? Nerede kurulacak? Ne zaman başlanması lazım? Alan alındı mı? Bina alındı mı? Kişiler bilindi mi? Bütün bunlar iş planı içerisinde yer alır. Sonra projenin uygulanması kısmına geçilir. Yani artık kurulma aşamasındayız. İşletmenin yerini de bildik. Büyüklüğünü de ölçtük. Kimleri işe alacağımızı da biliyoruz. Hangi alanda faaliyet yapacağımızı da biliyoruz. Artık proje uygulanmaya başlıyor. Proje uygulandıktan sonra hiçbir sorun yoksa, bütün makineler, insanlar, her türlü şey, büyüklük olsun yolunda gidiyorsa artık işletmeye geçiş aşamasına geliyoruz. Yani şu anda işletmemiz kurulmuş durumda.
Belli bir dönem bu işletme süre gelir. Yani devam eder. Ama belli bir noktadan sonra girişimciler ya da işletme büyümek gerektiğini düşünmeye başlar. Yani ben bir noktada artık büyümek istiyorum der. Peki bu noktalar, bu faktörler neler? Onlara bir göz atalım. İlki, karlarını arttırmak istemeleri. Baştan söylemiştik hatırlarsanız birinci üniteden. İnsan ihtiyaçlarını karşılamak yer alıyor amacında ama kar elde etmek ilk amaçlarıydı. Girişimcinin amacı da kar elde etmek. O zaman neden büyümek istiyorlar? Karlarını daha çok arttırabilmek için. İlk büyüme istemelerinin sebebi bu arkadaşlar. İkincisi, piyasada daha iyi bir yer edinerek, yani isimlerini duyurarak ham maddeye daha kolay ulaşabilmek için. Hocam bu ne demek diyeceksiniz? Düşünün, bir ham maddeniz var. Ham madde üreticisiniz. Bu ham maddeye nasıl bir örnek verelim? Mesela buğday üretiyorsunuz. Bu buğdayınızı büyük bir işletmeye mi satmak istersiniz? Size referans olması için? Yoksa hiç adı sanı duyulmamış, kendi halinde küçük ya da orta ölçekli bir işletmeye mi? İşte burada aslında büyüdükçe bu tedarikçilerin, bu ham maddeyi size sağlayan kişilerin de çoğaldığını görmeye başlarsınız. Ve bu ham maddeleri aslında diğer işletmelere göre, küçük ve orta işletmelere göre daha ucuza bile kapatma olasılığınız olabilir. Böylece de kar elde edersiniz. Ve ham madde satmak isteyen kişiler daha kaliteli ürünleri size vermek isteyebilir. Herkesten daha önce daha kaliteli ürünlere, daha kaliteli ham maddelere ulaşabilme olasılığınız da olabilir. Büyük işletmelerin yenilikleri bilmesi daha kolaydır. Bu ne demek? Parası sermayesi olduğu için nerede yeni teknoloji var? Nerede yeni yenilik var? Buna ulaşması, bunu bilmesi daha kolay olacaktır. Çünkü işletme içerisinde daha sonradan bahsedeceğiz sizinle beraber. İşletme fonksiyonları içerisinde araştırma ve geliştirme bölümü vardır. Bu bölüm her şeyi büyük işletmede araştırarak, bularak önüne getirecektir. Büyük işletmelerde böyle bir üstünlük vardır arkadaşlar. Başka bir şey daha söyleyelim. İş arayanlar ve yöneticiler bu büyük işletmelerde çalışmak isteyecektir. Daha fazla insan size başvuracaktır eğer büyük işletmesiniz ve daha alanında uzmanlaşmış, deneyimli yöneticileri kendi bünyenize katabileceksinizdir.
Son olarak yerel yönetimlerle, gazetecilerle ve diğer insanlarla daha fazla alışverişiniz olacaktır. Yerel yönetimler size daha fazla sorumluluklarınızı kaldırmak için daha fazla yardım edecektir. Bu sorumluluklar genellikle bir önceki ünitede bahsettiğimiz gibi sosyal sorumluluklar olacaktır arkadaşlar. Her türlü sosyal sorumluluğunuza size yardım edecektir. Ya da reklamlarda ya da adınızı duyurmak için yeni bir ürün ürettiğinizde yerel yönetim sizi destekleyecektir. Çünkü bizden çıkan bir işletme olarak baktıkları için, büyük bir işletme olarak baktıkları için kendi şehirlerini de tanıtmak amacıyla büyük işletme olduğunuz için size daha çok destek vermeye başlayacaktır. Gazetelerde daha fazla reklamlarınız çıkacaktır. İnsanlar sizi daha fazla tanımaya başlayacaktır. İşte bütün bunlar işletmelerin büyümek istemeleriyle ilgili faktörlerdir arkadaşlar. İşletmenin kurulması ve büyümesiyle ilgili gerçek hayattan bir örneğe göz atalım. Ercan Erdoğan'la yaptığımız görüşmenin ne olduğunu bir izleyelim arkadaşlar.
İsmim Erdoğan Ercan. 1949 yılında Bolu'nun Mengen kazasında doğdum. Ve yaz dönemlerinde çalışma hayatına başladım. Şöyle ki o kadar genç yaşta ne yaptınız diyeceksiniz. Pazarlarda su sattım, kader kısmet sattım, simit sattım, gazete sattım. 5 yıldızlı 2 tane değişik otelde görev yaptım. Daha sonraki dönemlerde İngiltere'ye gittim. İngiltere'de otelcilik yaptım. Ve 1975 yılında Türkiye'ye döndüğümde kuyumculuk sektörüyle tanıştım. Kuyumculuğa başladım ve ilk mağazamı 1985 yılında kendim kurdum. Ve 1985'te tabii ki müşteri memnuniyet odaklı bir çalışmamız oldu. Bu eğitimi de, müşteri memnuniyet eğitimini de İngiltere'de almış idim. Çünkü İngiltere'deki mağazalarda, sizler de mutlaka görmüşsünüzdür, bir mağazanın vitrinine baktığınız zaman içerideki tezgahlar gelir size "Can I help you" der. Yani yardımcı olabilir miyim der. Ben aynı sistem üzerine kuyumculuk sektöründe de bu tür müşterileri içeriye almayı ve müşteri memnuniyet odaklı çalışmayı esas aldım. Ve bir de tabii ki tüm müşterilerimizin adreslerini ve telefon numaralarını alıyordum. Bu müşterilerimize özel günlerde ulaşabilmek adına. Yani bayramlarda, yılbaşlarında. Yılbaşlarında kendilerine hatta bastırmış olduğum takvimleri gönderiyordum. Ve bir de özel günlerde günlerini kutluyordum.
1998 yılında otomotiv sektörüne adım attım. Tabii ben otomotiv sektörünü daha önce bilmememe rağmen müşteri memnuniyet odaklı olacağını düşündüğümden dolayı benim daha önceki kuyumcu mağazamda uyguladığım müşteri memnuniyetini sağlamak için elimden gelen her türlü gayret ve çabayı sarf ettim. Müşteri her zaman haklı gördüm. Müşteri memnuniyetini sağlayamayan kurum ve kuruluşların uzun vadeli ayakta kalamayacağını düşündüğümden dolayı ve olması gerekeni az önce söylediğim gibi kuyumculuk mesleğinde olduğu gibi burada da bu otomobil sektöründe de tüm müşterilerimizin kayıtları zaten bilgisayarda mevcuttur ve bunların özel günlerinde hem doğum günlerini kutladım ve kutlamaya devam ediyorum. Hem evlilik yıl dönümlerini kutladım, kutlamaya devam ediyorum ve bayramlarda, özel bayramlarda ve dini bayramlarda yine tebrik kartlarımı göndererek müşterilerle olan diyaloğumu ve ilişkimi sürdürüyorum. Otomotiv sektörü tabii ki son zamanlarda yıllık 750 bin civarında araba satıyor. Bunun %1 seviyesinde ise Eskişehir'de satılmaktadır. Toplam satışın %1'i. Bu da 7500 adede tekamül eder. Bu da tüm markaların satmış olduğu adettir. Tabii burada yükselme derken yani şirketlerinizin yükselmesini sağlamayı düşündüğünüzde şunları yapmak mecburiyetindesiniz. Bir defa rasyonel, yani gerçekçi olmak mecburiyetindesiniz ve adama göre iş değil, işe göre adam almak mecburiyetindesiniz ve personel motivasyonunuzu çok iyi tutmalısınız. İçeride personelinizin hak edenleri belirli yerlere taşımak durumundasınız. Ancak bu şekilde başarıyı elde edebiliyorsunuz. Tabii Eskişehir otomobil sektörüyle ilgili çok fazla otomobil satılan bir ilimiz değil. Çünkü Eskişehir'in nüfusu ilçeleriyle beraber 720 bin nüfuslu bir il. İstanbul ise toplam satışın %40'ını satmaktadır. Yani bugün Türkiye'de 1 milyon araba satılıyor ise bunun %40'ı 400 binini sadece İstanbul satıyor ve geri kalan İllerimiz ise 600 bini satıyor. Yani 80 ilimiz. Tabii az önce de söylediğim gibi bugün Türkiye'de otomotiv sektörü fevkalade iyi. 1998 yıllarında 150 bin adet satan otomobil bugün 750 binler seviyesine ulaşmıştır. Aradan geçen 16 yıl zarfında. Tabii ki bu rakam da yeterli değildir. Bu rakam da tabii ki Türkiye'nin ekonomisi güçlendikçe, insanların ekonomik ve refah seviyesi yükseldikçe araba alımları, otomobil alımları daha da çoğalacaktır. Amerika'da her 1000 kişiye 525 araba düşerken Türkiye'de her 1000 kişiye 119 araba düşmektedir. Dolayısıyla biz Avrupa ülkelerinde ise bu rakamlar 350-450 arasında olmaktadır. Türkiye'de bu rakamlara tabii ki zaman içerisinde mutlaka ulaşacaktır. Tabii ki bu yakın bir gelecekte olması mümkün değil ama belki 15-20 yıl gibi bir süre içerisinde biz de Avrupa'nın bugün satmış olduğu adet bazında yani 1000 kişiye 350-400 araba düşecek şekle çıkaracağımızı umuyorum. Müşteri memnuniyet odaklı olmak mecburiyetindeyiz ve personelimizi de buna göre yönlendirmek durumundayız. Dolayısıyla eğer iyi personelle çalışırsanız şirketinizde daha hızlı bir yükseliş meydana gelir. Aksi takdirde şirketinizde işe yaramayan personel çalıştırırsanız bu size eksi yazar. Eksi yazmaması için mutlaka ve mutlaka personelinizi seçerken buna çok dikkat etmelisiniz ve işe göre personel bulmalısınız.
Gerçek hayattaki örnekten de görüldüğü gibi eğer yeterli girişimci, gerekli girişimci ruhuna sahipsek ve yeterli sermayeye sahipsek neden kendi işimizin patronu olmayalım? Hayallerinizin gerçekleşmesi ümidiyle. Diğer programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.